Koymayın.
Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar merhaba. Ben bugün yemek yapacağım. Çünkü yardım edin ya.
Çamur koymuş.
Çocuklar tozla oynamayın.
Çocuklar topla oynamayın ya.
Hira buraya gel. Şimdi ne yapıyorsunuz? Hira bana bak. Hira. Hira bana bak. Şimdi sen ne yapıyorsun onu anlat.
Ben çok yapıyorum.
Ne yapıyorsun?
Yemek.
Ne yemeği?
Kuşu yemeği.
Kuş yemeği.
Evet. Tavuklara veriyorum kuşu yemeği.
Senin tavukların var.
Evet.
Kaç tane var?
İki tane.
1, 2, 3, 4, 6, 8, 3 tane.
İki tane.
2 tane.
3 tane var.
Üç tane, üç, üç.
3 tane.
Erkam sen ne yapıyorsun?
Ben yemek yapıyorum kuşu yani.
Hazine biraz hazine buluyor.
Hazine. Hazine var mı?
Arkadaşlar.
Ne?
Arkadaşlar bu içinde çok ne?
Furkan sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun?
Ben çok çok çok. Ben yemek hazırlıyorum. Kuş yemeği yapıyorum. Tavuğu pişirmişim. Tavuk yapıyorum. Kızartacağım, şimdi yiyeceğiz.
Furkan, şimdi Erkan bize hazine bulacak.
Ne? Tamamdır. Ben hazır. Bunun içinde hep hazine oluyor ha arkadaşlar.
Erkan bana bak.
Evet arkadaşlar ya.
Elvin toz çıkarma. Tamam.
Durun. Ne oluyor?
Elvin buraya gel. Hira o tozu bırak.
Başka koymayın ya. Peşimde gelsiniz.
Hira bak. Yapma diyorum.
Ben size bir hazine bulacağım.
Akıllı olun.
Arkadaşlar ben bize bir hazine bulacağım. Bu içinde de hazine oluyor arkadaşlar.
Eve gittim.
Peki hangi hazineyi çıkacak?
Evet.
Şimdi içini açacağım, bakacağız ne çıkacak. Şimdi açalım. Abi şey çıktı. Alalım. Okey.
Okey.
Okey çıktı. Arkadaşlar. Başka bir şey çıkmaz belki. Hele.
Furkan hazine buldu. Sıra Erkan'da. Erkan bana bak.
Ne? Bak.
Şimdi sen hazine bulsan ne yapacaksın?
Ben merdiven bulacağım. Merdiven. Merdiven bulacağım.
Yeni altından merdiven buluyorsun.
Ha, ben merdiven koydum yere. Arıyorum şimdi. Arkadaşlar değil mi? Ben yolda yapıyorum. O kuzu yemek yapıyor arkadaşlar. Ben kuzu yemek yapıyorum. Kuzu yapıyorum.
Arkadaşlar. Arkadaşlar belki yine içinde bir şey çıkar. Okey burama koydum mu?
Abi bir şey yapacağım. Koyma başka yok.
Hira bırak onu.
Başka koyma ya.
Hira. Hira. Hira söz dinlemiyorsun.
Ben sana kalmadım.
Bunlar tamam, bize şarkı söyle.
Ben sana
Arkadaşlar belki yine
Bir susun.
kalmadım.
<coughs> Hira bana bak, şarkı söyle hadi.
Ben sana kalmadım. Ben sana kalmadım. Alın ben sana kalmadım. Ben sana kalmadım. Ben sana kalmadım.
Hira arkadaşlar
Tamam. Şimdi Furkan şarkı söylesin.
Hira diyordu ben sana yandım.
Ne?
Şarkı söyle.
Diyor. Ve yine hazine bulacağım.
Tamam, şarkı söyle.
Arkama önce Erkan söylesin.
Şarkı söyle. Erkan sen bize şarkı söyle.
Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay.
<laughs>
Lay lay.
Lay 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 lay.
Güneş bana bak hele.